Yapay zeka ile piksel piksel olan logolarımızdan kurtuluyoruz. Piksel tabanlı olan PNG, JPEG, GIF görsellerimizi bu yapay zeka aracının içerisine atarak vektör hale getiriyoruz. Sitemizin ismi vectorizer.ai ve hiç zaman kaybetmeden deneyelim. Bunun için direkt buradaki Galatasaray'ın logosunu indirdim. Gelelim buradan Galatasaray'ın logosunu PNG halini sürükleyip buraya bıraktım. Tek yapmam gereken bu. Sürükleyip bırakmak. PNG, JPEG, GIF görsellerinin içerisine alabiliyor. Ve biz bunu konuşurken yapay zekamız tamamladı bile. Zoom giriyorum ve piksel tabanlı olan görselimi vektör tabanlı bir hale getiriyor benim için. Şöyle tamamıyla her tarafını kurcalayabiliriz. Buradaki piksellerden bir şeyler anlayıp bu hale getirdi. Gayet de güzel çalışmış. Bu logoyu biraz büyüttüğünüzde piksel piksel olurken bu logoda herhangi bir pikselleşme olmayacaktır vektör tabanlı olduğu için. Oluşturduğumuz vektör tabanlı görseli de buradan download butonuna tıklayarak istediğimiz formatta indirebiliyoruz. SVG, EPS, PDF, DXF ve PNG formatlarında indirmemizi sağlıyor web site. Illustrator'da rahatlıkla düzenleme yapabilmek için EPS formatında indirebiliriz ve buradan seçtikten sonra direkt download diyerek rahatlıkla indirebiliyoruz. Bu yapay zeka görsel yapay zekalar arasından en sevdiklerimden bir tanesi oldu. Umarım sizin için de yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Daha fazla yapay zeka içeriği istiyorsanız yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.